İyi akşamlar, Meksika sınırına hoş geldiniz. Haber yedi ekranlarına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi ben İsmail Kılıçarslan, sevgili arkadaşlarım Tarık Tufan ve Selahattin Yusuf'la birlikte önümüzdeki iki saati bizi yakından ilgilendiren, sizi de ilgilendirmesini umduğumuz konuları konuşarak, bir takım şeyler göstererek e, falan geçireceğiz. Tarık Tufan, mutlu muyuz?
Çok mutluyuz. <laughs> Böyle sen başlarken e,
Geçen hafta da aynısı olmuştu. Allah'ım yarabbim, mutluyuz. Tamam İsmail. <laughs>
Ama mutlu olmak iyi bir şey değil mi sevgili Selahattin?
Çok güzel bir şey. Ben hemen program başında İsmail Kılıçarslan'a teşekkür etmek istiyorum Tarık.
İsmail
Seyircilerimizin huzurunda. Çünkü programın böyle daha canlı, daha dinamik olması için bizden çok çalıştı. Bunu kabul edelim ve İsmail'e teşekkür edelim gerçekten.
Sonunda hakkımı teslim eden birileri oldu bu dünyada.
Evet, sana da sürpriz olsun. Bunu düşündüm ben şeyde girerken.
program akışı İsmail programa e, başlarken eski radyo replikleri vardır. E, hani programa başlarken ben Ahmet Uzun, ben e, Nalan Uz Kısa, öyle
Evet, evet. Ben Ali Taş. <laughs>
öyle bir.
Peki nasılsınız? Ne yaptınız geçen hafta? Geçen haftadan bu yana.
Vallahi çok iyi. Meksika sınırı ile ilgili geri dönüşümleri alıyoruz arkadaşlardan. Güzel yani, hoş bir...
Ne deniliyor? Yani beğeniliyor mu?
Yani program aslında bir iddia taşıyor. Meksika sınırı bir iddianın peşine düşen bir program. Dolayısıyla bu tip programlarla ilgili beğeniler, beğenmekler, beğenmemekler falan var ya, böyle şeyler hani ortası yoktur. Ya, ya beğenilir ya beğenilmez. Çünkü bir iddia varsa bunun tarafı ve karşı tarafları vardır. Ya benim de aldığım izlenimler bu yönde yani. Ya beğenenler var ya beğenmeyenler var. Beğenmemek derken şu ya, kardeşim bu konuda size mi kalmış? Hani vardır ya böyle.
Meksika sınırı diye program adı mı olur benim en çok aldığım eleştiri.
Önemli değil.
Ee, hem böyle eleştiriler alıyorum,
Programın en şık tarafı değil mi yani?
Demek ki iyi bir at.
hem böyle eleştiriler alıyorum, hem de ya Meksika sınırı hani kimin aklına gelir, çok güzel bir program adı falan gibi. Ama çok belirgin bir eleştiri alıyoruz. Ee, birbirimizin sözünü çok kesiyormuşuz. Çok sohbet ortamı olduğu için hani birbirimizin sözlerinin içine giriyormuşuz. Yani buna biraz evet. Dikkat edin falan gibi eleştiriler aldım. Sen de aldın mı?
Beni de bir arkadaşım evet e, özel olarak mesaj attı bunun için. Dedi ki kulakları çınlasın. E, Kadem askerlik <laughs> arkadaşım benim dedi ki Selahattin e, çok e, geçiş oluyor ve yoruluyoruz. Sizi takip Hı. etmek istiyoruz fakat yoruluyoruz dedi. Böyle bir eleştiri ama diğer seyircilerimiz ne diyor, ne düşünüyorlar onu bilmiyorum.
Demek ki yani biraz topa basarak oynayacağız.
Meksika sınırına doğru koşuyorum çünkü bir bir sözünüzü çok kesiyorsunuz diye bir şey de gelebilir bu haftaki sorumuza mesela.
Gelelim.
Benim de bir arkadaşım dedi ki en çok sen konuş dedi.
Ee,
Onlar pek konuşmasınlar şeklinde. Bilmiyorum. Öyle arkadaşım.
anladım. Pozitif ayrımcılık yapalım o zaman. <laughs> Ee, sen bizi yüksek fikirlerinle aydınlat diye evet. Devam var onun. Peki ben hemen mail adresimizi vereceğim. meksikasiniri et haber yedi t v nokta com'a.
Ee, bundan sonra artık geçen haftadan biliyorsunuz standart bir sorumuz var size. Meksika sınırına kaçıyorum çünkü. Meksika sınırına kaçıyorum çünkü hanımım kuru fasulye yapmayı reddediyor. Meksika sınırına kaçıyorum çünkü bu ülkede özgürlükler çok büyük problem. Meksika sınırına kaçıyorum çünkü bu ülkede aynı zamanda Süleyman Demirel diye biri yaşıyor gibi Meksika sınırına niye kaçtığınızı belirten bireysel olur, sosyal olur, sosyolojik olur, politik olur, sportif olur hatta. Ee, bütün görüş ve düşüncelerinizi Meksika sınırına kaçıyorum çünkü kelimesiyle, cümlesiyle başlayan görüşlerinizi ve diğerlerini de elbette mail adresimize bekliyoruz. Gerçi bugün mailimizde bir ufak teknik sorun var ama ilerleyen dakikalarda çözmeyi umuyoruz. Bir teknolojik haber daha vereyim hızla konuşurken. Ee, Facebook'tan şu çok moda sitede de artık bizim bir Meksika sınırı grubumuz var. O gruba da girilip e, ilgili neye bakın? <laughs> Ben durdum birden.
Şöyle de yapılabilir.
Hani ilgili bir şeye bakın diyecektim ama ilgili neye bakmak lazım?
Biz zaten dikkat ettiysen, biz dikkat ettiysen korkudan susmuş durumdayız. Lafına girmemek için.
Biz sustuk, İsmail söylesin bana ne filan gibi.
Hayır, bütün bunları hatırlatmam lazım hissiyle ben yayına başladım ya, biraz da oradan kaynaklanan.
Şöyle söyleyebiliriz. Orada aynı başlıklardan insanlar girip bir şeyler söyleyebiliyorlar. Efendim, fotoğraf ekleyip mevcut fotoğraflara yorum yazabiliyorlar.
Fotoğraf ekleyebiliyorlar. Meksika sınırına geçmiş insanlar yorum yazabiliyorlar.
Biz de zaman zaman şöyle yapalım, hani onlara etmek vardır ya, böyle her programda on tane üyemizin ismini zikredelim yani.
Aha.
<laughs> Böyle.
<laughs> Olabilir.
Ha, o ama iyice radyo programı
Doğru.
Evet, evet.
ambiyansı olmaz mı? Peki ben hemen bir hatırlatma daha yapayım. Ee, geçen haftaki yayınımız çok ses getirmiş olmalı ki diye böyle televizyoncu adamlar vardır, numara yaparlar. Hani öyle bir numara yapmak istiyorum izninizle. Geçen haftaki yayınımız çok ses getirmiş. Sulukule'deki Roman vatandaşlar koşa koşa meclise gittiler, C H P grubunu ziyaret ettiler. Yıkmayın bizim mahallemizi falan dediler arkadaşlar. Takip ettiniz mi o günleri?
Tabii ki ben gazetede gördüğümde tamam dedim, bunu tekrar taşıyalım şeye, Meksika sınırına bu meseleyi. Hatta şehit cenazeleri var diye. E, bu arada dört şehidimiz daha var, Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin.
E, maalesef her haftayı şehit şeyi de açıyoruz maalesef. Onlar da hani çalgı çengi falan olmasın madem şehitlerimiz var falan diye bir şey götürmemişler. Her götürdükleri yere çalgı aletleri götürüyorlarmış falan. Fakat orada da dayanamamışlar. İşte tabak çanak bir şeyler bulup gene orada bir cümbüş yapmışlar. C H P'yi
Bidonlarla.
Evet, damacanalarla falan yapmışlar galiba.
ziyaretlerinde. Evet. Damacanalı. Evet, evet.
Ben o izin verirseniz o ziyarette yaşlı bir çingene abimizin söylediği cümleyi söyleyerek bu meseleyi kapatayım. Diyor ki kardeşim biz dört duvar arasında yaşayamayız. Bize böyle konut filan yok.
Benim Londra'daki çingeneleri anlatışımda vardı değil mi aynısı? Biz apartmanlarda yaşayamayız diye dava açmışlardı.
Evet.
Hani anlatmıştım ya Londra, Londra Belediyesi'ne, evet.
Bir çeşit öyle. O amca da, o çingene abimiz de çok içli bir şekilde kardeşim biz dört duvar arasında yaşayamayız.
Yani yaşam damarını koparamazsın o
Bir tane uzun sakallı Çarşamba İmam Hatip Lisesi'nden başbakanın arkadaşıymış galiba.
Olabilir.
Öyle bir amca da var onların yanında. Çok sevimli bir insan, çok da aydın bir insan.
Evet, öyle bir amca daha.
Konuşmaları gayet böyle gün görmüş bir insan.
Çok velhasıl e, epeyce enteresan bir e, gelişmeydi bence Sulu Kule sakinlerinin meclisi ziyareti.
O da bu hareketin içinde.
Umarız e, şehrin rengini bozmak yerine şehrin rengini korumayı seçer yetkililer diye bir e, uyarıda bulunalım. Peki.
Hepimiz Sulu Kuleliyiz bu anlamda.
Yani evet, aşırıya kaçan bir yorum olur.
Aşırı bir yorum olur. <laughs>
Hepimiz diye başlayan şeyler artık beni çok korkutuyor çünkü sevgili evet. Tarık Tufan. Peki e, kasabamızın şerifi sevgili yönetmenimiz Ayhan Pala kulağıma ısrarla V T R hazır diyor. Bakalım ne V T R'siymiş. İzliyoruz, sonra konuşuyoruz. Evet, o yüz elli yıllık düşün adı Hicaz Demiryolu. Ee, görüntülerini izlediğimiz e, biraz eskice o buharlı tren de hani
Evet, on seyircilerimizden özür dileyelim. Çok eski bir kaynaktan alınmış.
eski bir kaynak. Ee, Hicaz Demiryolu belgeselinde kullanılan o buharlı tren, o trende e, İstanbul'dan başladı yolculuğuna o tren Hicaz, Hicaz Demiryolu belgeseli kapsamında ve Medine'ye kadar bir şekliyle ilerlemeyi başardı.
Ee, Sultan ikinci. Abdülhamit'in başlattığı, Almanlarla falan filan giriştiği ve İstanbul'u Medine'ye bağlayacak bir demiryolunun adıdır Hicaz Demiryolu malum. Biz niye bununla başladık? Ee, Suudi Kralı Kral Abdullah malum ülkemize geldi ve e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le konuştuğu en önemli mesele, karara bağladığı en önemli mesele Hicaz Demiryolu'nun İstanbul-Medine Demiryolu olarak yeniden hizmete girmesi idi. Ee, evet, pardon, İstanbul-Mekke, özür, İstanbul-Mekke Demiryolu e, projesinin adımları atıldı.
O Mekke'ye uzansın diye İstanbul Mekke demiryolu.
Fakat bizim saygıdeğer medyamız, değerli medyamız, e, Kral Abdullah'ın magaziniyle uğraşmaktan e, bu haberi bir şekilde, evet görenler var elbette ama bu haberi bir şekilde pas geçtiler. Yok adamın tuttuğu arabalardan, limuzinlerden, şunlardan, bunlardan bahsedildi. Kardeşim dünyada krallık mı kaldı meselesi konuşuldu. Halbuki Avrupa'da hala on beşe yakın ülkeyi krallar yönetiyor. Onu konuşan yok. E, falan filan.